Zeynep Ada. Anneciğim kalk, çamaşırları koyacağım oraya. Anneciğim çamaşırları koyacağım hadi. Ama onları sermem lazım. Zeynep Ada. Evet açacağız. Kalk sen leğenden kalk. Çık leğenin içinden. Çamaşırlarımızı serelim. Nasıl? Ha? Kalkar mısınız? Lütfen. Zeynep Ada. Evet gel bunun içine otur. Gel bunun içine otur. Gel buraya otur. Sen buraya otur. Evet. Kalk oradan. Nasıl? Aa. Zeynep. Seni bekliyorum. O zaman ben de seni çekerim böyle. Götürüyorum seni. Çıkacak mı çıkmayacaksın mı? <laughs> Çıkıyor mu çıkmıyor mu? Çıkacak mısın? O zaman böyle seni böyle bir ileri bir geri. Çıkacak mısın? O zaman ben de gidiyorum. Seni de götürüyorum. Ama anneciğim çamaşırları sereceğiz. Kahvaltı hazırlayacağız. Abiler uyuyor. Abiler uyuyor. Onlar uyumadan işimizi yapalım. <laughs> Sen ne kadar fenasın ya. Sen ne kadar fenasın. Zeynep Ada. Hadi. Ne? Zeynep Ada. Ne? Zeynep. Ne yapıyorsun? Evet. Hadi bahçeye gidelim. Yaprakları toplayalım. Sonbahar olmuş. Biliyor musun? Yapraklar dökülüyor. Yok o gelmesin. Ona çamaşır koyalım. Onu da götüreceğiz ama çamaşır.